Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün hesabı çalındım numarası yapacağım tabii ki. Hemen videomuza geçelim diyorum. Biraz üzgün olacak çünkü biraz. İlk başta onlara karşı yazacağım kelimeleri yazdım. Evet, bir de böyle kelimeler, şeyler, ifadeler gönderebilirim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlarımı bulup hemen onları kandırmaya başlayalım. Evet, Çeri arkadaşımıza gidiyorum. Ortalıkta o yok. Acaba nerede, hemen bakalım. Oyun merkezindeymiş. Hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Evet, girelim. Tamam, bakalım nerede? Aa, uçuyor arkadaşlar. Bir saniye, öyle kaldı. Ya dondu orada öyle. Allah Allah. Neden öyle öyle durdu ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Bekliyorum şu an. Bilmiyorum artık. Bu yukarıda öyle kalmış yani, nasıl kaldıysa, takıldı mı, ne yaptı, ne etti? Hiç bilinmiyor şu an yani. Neyse arkadaşlar, çıkalım. Evet. O zaman bir tane hayvan yeri var ya, oraya gidelim, orada herhangi bir kişiye. Ya tabii çaldığımı söyleyeyim, bakın inanacak mı? Evet. Evet, şimdi bakalım burada inanacaklar mı? İlk başta şu neşeli ayıcı olan kişiyi bir atalım. Evet. Okumasını söylüyorum. Anlayacak mı bilmiyorum şu an. Türkiye'nin olmazsa yapacak bir şey yok. Ayıcıyla hava atıyor arkadaşlar şu an. Evet. Evet. Oğlum yani.
Bana böyle satışın. Bana böyle olur arkadaşlar. Evet, şimdi çıktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi burada Türk adıyla birisini aramaya çalışıyorum. Şurada birisi var sanki. Şurada yok galiba. Bir saniye, şuralara da gidelim. Yok. Bir saniye, şurada Doğu yazan var. Doğu anlamına geliyor galiba. Takas attım ama. Evet. Reddediyor arkadaşlar. Büyük ihtimal reddedecek yani. Evet, reddetti. Tekrar atalım, reddederse gideceğiz. Neyse arkadaşlar, onun da reddetti. Şimdi arkadaşımıza gidiyoruz. Evet. Evet, şimdi bu arkadaşımız nerede? Hemen bakalım. Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Bir arkadaş yerine girelim. Evet, arkadaşımız yok. Arkadaşlar burada reklam için özür dilerim. Reklam geldi. Evet. Şu an arkadaşımız nerede? Çok merak ediyorum. Aa, tam geçerken denk geldi lan. Bakalım. Şimdi gösterelim hesabı çaldığım gibi şakalar yapıyorum. Evet. Hemen şöyle şey. Ya hiçbir tepki vermiyor ya. Ya hadi sene. Neyse. Şöyle telefona bakmış bakalım. Telefona baktığında şey yapmadı diye bakalım hareket edecek mi, ama hareket etmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, bakıyorum hala hareket etmiyor. Şöyle geri gidelim. Aa, bir şey konuşuyor. Arkadaşlar bir şey konuşuyor, bir saniye. Takas attım şu an. Kabul edecek mi? Heh, kabul etti. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bu şeyleri söyleyeceğim şimdi. Okumasını söylüyorum şu an.
Evet, anladım acaba? Kaplan çıkarttı galiba, sadık dosta kasetçiye anladı ama okumasını söylüyorum tekrar. İnanmayınca ayıcımı göstereceğim çünkü ben ayıcımı asla bir kişiye vermeyeceğim. Onu anlamaları gerekiyor çünkü. Zaten önceden de ben bu arkadaşıma ayıcık vermeyeceğimi söylemiştim. Eğer ayıcığı kabul ederse büyük ihtimalle beni daha tanımamış demek. Evet. Bakalım atacak mı? Mayladım ben arkadaşlar. Reddettim. Evet, böyle arkadaşlar var demek ki. Duruyor şu an, dondu kaldı. Evet. Şimdi arkadaşlar o zaman diğer arkadaşımıza bir gidelim bakalım. Evet. Hemen bakalım. Büyük ihtimal oyun merkezinde kaldı diye biliyorum ama tekrar bir arkadaş yerine girelim bakalım. Dünyadaymış arkadaşlar. Evet, dünyada da hiçbir yerde gözükmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, hiçbir yerde yok. O zaman videomuz bu kadar arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere.